Adamın biri iş ortağı olacağım diye bir dünya para dolandırılmış.
Ee,
Bir sürü de para harcamış üste paramı kurtarayım diye.
ne kadar?
Bir milyon dolandırılmış. Üç milyon da harcamış.
Ee,
Yana yana adamlar arıyor. Çek senede de girmiş.
dört beş milyon sırf ortada para var.
Aynen öyle.
Kafayı takmış o zaman bu.
Kafayı kötü takmış. Bizim bu işe el atmamız lazım.
Gelsin o zaman Ateş Bey'e müracaat etsin. Ateş Bey onaylarsa parayı misliyle çıkarırız. Öyle değil mi Hakan?
Horoza sormuşlar arkadaşlar. Yumurta mı tavuktan çıkar, tavuk mu yumurtadan?
Ee?
Horoz ne cevap vermiş biliyor musunuz?
Ne demiş kardeş?
Ben tavuğu yumurtayı bilmem. Zamanım gelince öter geçerim.
İyice horozmuş. İyiymiş.
İyiymiş.
Ben de o horoz misali işimi yaparım.
Sağlam horozmuş.
İyiymiş.